Kişilere çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için de size teşekkür ederim. Siz de şöyle biraz geçerseniz ben sizi de görmüş olacağım. Evet. <clears throat> Efendim, e, Türkiye gibi bir ülkede herhangi bir konudan bahsetmek çok zor. Yani spesifik bir konudan. Çünkü gündemin çok hızla değiştiği, insanların kafasının, ben onu da yazmıştım size, herkesin e, depresanlarla dolaştığı, yakında hep beraber birer huni geçirirsek kafaya çok güzel olacak. Böyle bir eylem öneriyorum ben. Ondan sonra, ha, katılıyorsunuz.
Katılıyorum. Duran adamdan sonra bu olabilir.
Ee, şöyle bir eylem, bu gerçekten hoşuma gidiyor. Duran adam gibi bir eylem. Ben başında huniyle dolaşıyorum. Birisi daha geliyor, huniyle dolaşıyor. Selam veriyoruz. Tıpkı Orwell'in kitabındaki gibi. Yani kitap okuyanların birbirlerini tanıdığı, huniciler de birbirlerini o şekilde tanıyacaklar. Evet, böyle bir ülkede çok doğal olarak sanat ne yapıyor? Tiyatrolar ne yapıyor? Sanata baskı ne? Fikir özgürlüğüne baskı ne? Tabii ki ben çok yakın bir zamanda çok şek- kötü bir şekilde özellikle iktidar tarafından suçlanan bir gazetenin de aynı zamanda köşe yazarıyım. Ee, geçen e, siz gittiniz mi bilmiyorum. Gazete bizim köşededir. Buradan bir yol gelir, buradan bir yol gelir, buradan bir yol gelir. Bu üç yolda korkunç bir şekilde kapalı. Ne kadar şey var, söyleyiniz ismini. Ee, müthiş bir polis var. Artı sadece polisle yetinilmemiş, e, sivil polis de var. Biz kartlarımızla içeri giriyoruz. Sonra mesela birisi beni ziyarete geliyor ya da gazeteyi ziyarete geliyorlar. Telefon ediyor oradan. Biz gidiyoruz. Yanımıza bir polis alıyoruz. Arkadaşımızı alıyoruz. Ona kefil olup imza atıyoruz. Böyle içeri alıyoruz. Neden oldu bu Cumhuriyet Gazetesi'ne e, bu saldırı? Onu da doğrusu sizlerle biraz paylaşmak ve konuşmak istiyorum. E, çok açık bir şekilde e, biz Charlie Hebdo'nun öldürülmesi, şey, katliamından sonra bir seçki oluşturduk.
Yani çünkü bize hep şey diyorlar, işte kutsallarla oynadınız falan. Bir seçki oluşturduk. Siz de gördünüz. Bu seçkinin içinde dine veya ya da herhangi bir kutsala hakaret yok. Ayrıyeten iki tane yazarımız da kapağı biz koyalım dedi. Kendilerinin inisiyatifindedir. Cumhuriyet Gazetesi'nde hiçbir köşe yazarına müdahale edilmez. O koyar yani. Koydular. Orada da peygamber falan yok. Herhangi bir e, İslam'a uygun bir adam, yani bir molla aslında, ben ne kadar çok üzüldüm diyor. Halbuki e, bunun karşısında yani gazeteyi alıp bakan biri herhangi bir kutsala karşı bir hakaret göremez. Ama bu ülkenin iktidarı çok direkt bir biçimde Cumhuriyet Gazetesi'ni suçlamıştır ve suçlamaya da devam ediyor. Çok enteresan, bir, ben böyle komik şeyler anlatayım biraz, boş verin bunu. Bir Mine Kırıkkanat'ın başına gelen bir olay var, bir de benim başıma gelen bir olay var. Mine e, o polislerin oradaki şeyden geçmeye çalışıyor fakat Mine'nin e, Türk basın kartı yok, Fransız basın kartı var. O da onu unutmuş. Fakat o sırada da bağırıp çağıranlardan bir tanesi orada ve elinde de bir gül var. Ondan sonra Mine işte anlatmaya çalışıyor. Ben bu gazetenin yazarıyım, içeri gireceğim falan fıstık. Yok diyorlar kardeşim, sen yazarız mısın? Bize anlat, ne yazıyorsun falan. Ve abuk sabuk sorular da var. O sırada o gül, elinde gül olan adam geliyor. Siz diyor nasıl oldu diyor, ay, peygambere hakaret edersiniz falan diyor. O da diyor ki biz peygamberine falan hakaret etmedik, alıp baktın mı diyor. Vay diyor, hakaret etmediniz mi diyor. Peki öyleyse niçin o gazete o kadar pahalı diyor. Şimdi Mine duruyor. Çok absürt. Yani bunu bir Fransız'a, bir İtalyana, hatta bir Latin Amerikalı'ya anlatamazsınız bu absürt duruma. <coughs> Ya bizim işte patronumuz, o da oturuyor hesap veriyor. Patronumuz yok, onun işte onun için çok pahalıya satmalıyız falan. Ha öyle mi? O zaman al bu gülü diyor. Şimdi benim de başıma çok enteresan bir şey geldi.
Ben şimdi e, otobüse biniyorum evimin önünden. Karşıya geçiyorum ve Mecidiyeköy'de iniyorum. İn, bindim otobüse. Şeyim yok. E, akbilim yok. Ay yok benim falan dedim. Çok babacan, şirin bir adam şoför. Ben dedi öbür durakta dururum, iner bir şey yaparsın, doldurursun. Ay yaşa maşa. Hakikaten de durdu. Ben indim, doldurdum, beni bekledi. Biz gidiyoruz. Mecidiyeköy tarafına geldik. Hrant Dink'le ilgili yürüyüş var. Şeyden geçmeyecek. Yani e, benim ineceğim duraktan geçmeyecek. Millete dedi ki adam, herkes Taksim'e inecek, gidecek olanlar insin metroya binsin. Bana dön dedi ki nereye gideceksin dedi. Cumhuriyet Gazetesi'ne gideceğim dedi. E tamam dedi, ben orayı biliyorum, onun arkasından geçeceğiz, seni bir indiririm dedi. Biz gidiyoruz. Döndü bana dedi, ne işin var senin dedi Cumhuriyet Gazetesi. Ben oranın yazarıyım dedim. Hani şu dedi peygamberi çizen de mi sensin dedi. Ama bu arada biz adamla konuşuyoruz. İki çocuğu var, hayatı ne kadar zor olduğundan falan. O muhabbetini. Yok dedim, ben çizmiyorum, yazıyorum dedim. Peygamber aleyhine yazma dedi. Sana yakışmaz dedi. Sen güzel bir karı annesin dedi. Ondan sonra bak dedi, en yakın yere götüreceğim seni. Aa burada in, şurası Cumhuriyet Gazetesi dedi. Şimdi efendim, ee, bu ülkede e, en önemli mesele bana göre sanatta, edebiyatta, hikayede, gazetecilikte cehalet meselesi. Biz <clears throat> entelektüel hayatımız genellikle düşmekte. Yani bilir bilmez herkes her konuda bir fikir beyan etmekte. Ama bilgiye dayanan fikirler değil bu. Entelektüel hayatın düşmesinde e, bütün gazetelerin artı televizyonların müthiş bir etkisi var. İstediği kadar fetva versin Diyanet İşleri Başkanı, işte yılbaşı kötü, oradan birisi diyor ki anacığım karınıza yaklaşırken çıplak olmayın. Ee, şeyde vardı, Orta Çağ'da yasaktı insanların birbirine çıplak dokunması. Kocaman şeyler vardı böyle, gecelikler, ortaları delikti. O delik vasıtasıyla üreme işlemi gerçekleşirdi. Bunu öneren bir grup var. Fakat buna karşılık Türkiye'de hayat bambaşka bir yerde akıyor.
Yani hiç de Diyanet'in sözünün dinlendiği yok, bakmayın. Çünkü hayat kendi suyunda akar. Siz istediğiniz kadar e, karınıza çıplak yaklaşmayın diyebilirsiniz. Yılbaşını kutlama diyebilirsiniz. Ama insanlar kutlar. Dinle bir orta çağdan beri baş edilmeyen çok önemli bir temel içgüdüyü, o da cinsellik, şey altına alamazsınız. Bu mümkün değil. Yani bunu yapmaya çalışıyorlar. Ama eğer gerçek bir <clears throat> diyanet olsaydı, yani hurafelerin peşinde koşmayan, gerçekten toplumu aydınlatacak bir diyanet işleri olsaydı, ki ben olmamasını düşünüyorum. Atatürk mecburen kurmuştur çünkü çok fazla şey vardı, <coughs> mollalar vardı, onlar vardı. <coughs> Şu anda Diyanete ne lüzum var? Niye benim paramı ben onlara, imamlara yedireyim? Benim vergilerimle yaşıyorlar. Bu Diyanet eğer olsaydı adam gibi şunu yapardı. Televizyonlarda sabahtan akşama kadar o tarz benim, İtopya, ben evlenmek istiyorum, ben boşanmak istiyorum, ben kocamın dediğini yaparım, ben annemin dediğini yapan bir kızım şeklinde, formatında yüzlerce programda hem insan hakları hem kadın hakları, her şey çiğnenmekte ve rezil bir tarz, rezil bir dünya insanlara sunulmaktadır. Diyanet istediğini söylesin. O gencecik kızlar birçok yerde, o başları bağlı kızlar hepsi bu televizyon programlarını seyrediyorlar. Gerçek bir toplum mühendisliği yapmak istiyorsa ki Diyanet'in kapatılması gerekir. Türkiye Cumhuriyeti gerçekten laik bir ülke olacaksa bence ilk başta Diyanet denilen bir şey ortadan kalkmalıdır. Ha, imam olacaksın, buyur ol kardeşim. O kadar güzel fetvalar ver ki, o kadar güzel cuma sohbetleri yap ki cemaatin sana baksın. Tıpkı Hristiyanlıkta olduğu gibi. Öyle şey olur mu ya? Benim şeyimden, benim e, nedir o paramdan adam çıkmış sabahtan akşama kadar beş vakit benim başımı şişiriyor. Bütün bunları açık ve seçik artık konuşmamız lazım. Bu kutsallar meselesine de gelecek.
Dünyada kutsal diye hiçbir şey yoktur. Yoktur. Eğer mesela e, bir zamanlar dünyanın döndüğünü söylemek neydi? Büyük bir ceza gerektiriyordu. İyi ki de dünyanın döndüğünü söyleyen insanlar oldu. Bir tabuyu yıktılar. Tabular yıkılmak içindir. Peygamberle ilgili tabular da yıkılmak içindir. Peygamber on sekizinci yüzyıla kadar ne yapılmıştır? Her yerde resmedilmiştir. Yani kim çıkarıyor bu şeyleri? Ben İta- İran'a gittiğimde gördüm. İran minyatürlerinde şakır şakır Hazreti Muhammed ne yapılmıştır? Resmedilmiştir. Buyurun efendim, gidin Topkapı Müzesi'ne. Müzedeki eski kitaplarda hem de açık saçıktır yani onlar. Böyle süt annesi bizim peygamberi emzirir, bu kadar memesi gözükmektedir. Bu nedenden bütün gazeteci arkadaşlarımıza da son derece bozuğuz bir bölümüne. Çünkü bize saldıranlar gibi siz kutsallarla oynadınız diye saldırmaktadırlar. Bu yüzden onları da bir yere yazmış olduk. Evet, şimdi bu kutsallar meselesi, Diyanet ve din e, meselesini böyle, yani bir de korkuya kapılmamak lazım. İşte Batman'da o kızları görüyorsunuz falan. Yani yirmi birinci yüzyılda Türkiye gibi bir toplumu çok radikal bir din devleti yapamazsınız. Bakın herkes şöyle bir laf söylüyor. İran olacağız falan. Ben Deniz İran'a bir kere tam bir karayoluyla baştan sona, bir kere de on beş gün gitmiş bir insanım ve her türlü kurumuna girmiş bir insanım. Bir defa e, İran'da ayetullahlar var. Böyle bir sistem papalık gibi. Bizde böyle bir şey yok. İkincisi, kurban olayım ben İran'daki İslam'a. Bir, resim serbest. Müzik serbest. Her türlü Brecht oyununu oynamak serbest. Shakespeare oynamak serbest. Kavga etmek serbest. Birçok söz söylemek serbest. Ayrıyeten İran'daki kadınların başları şöyle bir örtülüdür. Bu kadar.
Ayrıyeten herkes çok güzel aşk yaşamaktadır. İran zaten bir aşk ülkesidir. Bir şiir ülkesidir. Keşke biz İran gibi anti-emperyalist olabilsek. Yani bizim öyle bir şansımız da kalmamıştır. Şimdi birazcık tabii sanat meselelerine gelelim. Şimdi büyük bir tartışma vardı işte sanat ne içindir falan. Sanat açık ve saçık insanlar içindir. Hiç kimse kendi için film yapmaz. Hiç kimse kendi için hikaye yazmaz. Dünyanın en yorucu şeyi hikaye yazmak. Otur yaz yaz yaz. Ne oluyor? Bir şey, Sait Faik'in bir lafı var ya, yazma.